Herkese selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bol bol melek hediyesi ya da şeytan hediyesi açacağız. Şu an arkadaşlar ana hesaptayız. Yani hesapta da bayağı kutular açacağız. Şu an bana soruyor, diyor ki hangisini açmak istersin? Arkadaşlar ben hangisini seçeyim? Bana en son şeytan hediyesinden kostüm çıkmıştı. Belki melek hediyesinden çıkar diye hemen melek hediyesine basalım. Evet arkadaşlar, şu an ilk melek hediyesiyle karşı karşıyayız. Bakalım kolay açıldı. Ah be. Bundan bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Allah kahretsin. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Hadi senden ümitliyim. Bundan da bir şey çıkmadı. Neyse, bir sürü kutu var zaten. Aa, bu yavaş açılıyor. Baya yavaş açılıyor. Yemin ederim bir sürü yavaş açılıyor. Arkadaşlar Sandy'nin kostümü çıktı bana. Kabus Sandy çıktı. Çok güzel. Baya yavaş açıldı valla. Baya emoji de verdi. Çok iyi. Bir an Edgar sandım valla. Yok, bu hızlı açılıyor. Bundan bir şey çıkmaz arkadaşlar. Son hediyemiz miydi bu? Bir tane daha var. Oo, bu çok hızlı açıldı ya. Arkadaşlar bütün hepsini tamamladık. Bize bir tane verecek. Bir de bildiğim kadar bize tazminat da verecekti. Bir bakalım arkadaşlar. Aa yo, tazminat yokmuş. Allah Allah, ben tazminat verilecek diye biliyordum. Demek ki yanlış biliyormuşum arkadaşlar. Allah Allah, sanki 3 tane tazminat vereceklerdi bize. Bakalım yarışma yeniden başlıyor mu? Aa, arkadaşlar yarışma yeniden başlıyor. Neyse biz hemen yan hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şu an biz yan hesaptayız. Bize melek misin şeytan mısın diye soruyor. Ben şeytan diyeceğim bir sefer. Şu an yan hesaptayız. Bir sürü bir sürü kutu açacağız. Şu an kardeşim yanımda, o benim yerimi açacak. Bir dakika kardeşim. Aa, bize kutu vermedi. Heh, şimdi geldi. Vallahi korktum bir an vermeyecek diye.
He.
Şu an arkadaşlar bize 20 tane verecek. Yan hesapta melekten açmıştık. Şimdi şeytandan açacağım arkadaşlar. Belki daha, daha güzel ödüller çıkar. Biz hemen ödülleri açmaya başlayalım. Bundan hiçbir şey çıkmadı.
Evet. En çok.
Bu biraz yavaştı ama bundan da bir şey çıkmadı.
Evet.
Ya bundan da... Aa, bu çok yavaş. Kostüm geliyor herhalde.
Oo, hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar kostüm geliyor. Kostüm geliyor. Kim geliyor? Arkadaşlar Zebani Bo geldi. Çok güzel.
Hadi.
Zebani Bo çıktı. Çok güzel valla. Devam ediyoruz. Daha bir sürü kutumuz var. Bundan hiçbir şey çıkmadı.
Bu da Ah be.
Bundan da bir şey çıkmadı. Bu da bayağı yavaş açıldı. Bakalım bundan.
Oo.
Yok, bu hızlı açıldı. Bu pin falan çıkar belki. Sprey çıktı.
Aa, güzel.
Bu biraz yavaş. Bundan da pin çıkar gibi. Evet, bundan da pin çıktı. Bu bayağı hızlı açıldı ya.
Evet.
Hadi bir tane daha kostüm ya. Bas bas. Bu da bayağı hızlı açıldı ya. Hiçbir şey çıkmıyor. Abi yavaş gibi.
Aa, evet, evet.
Yok, bundan da bir şey çıkmaz.
Ah be.
Bundan da sprey çıktı. Bu yine çok hızlı açıldı.
Tek bir, tek bir şey.
Muhammed bak şöyle dokun. Bak ya, bir şeyler daha çıkması gerekiyor öyle değil mi Muhammed?
Tek bir. Evet. Tek bir.
Aa, bu yavaş açılıyor gibi ama yok, bundan da bir şey çıkmaz.
Aa, abi.
Sen git Muhammed ben.
Ya arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Hepsi hızlı hızlı açılıyor. Herhalde kutuların yarısına geldik. Mehmet bak, elin parmağını çek, yeniden bas. Öyle olunca açılmıyor. Bak şimdi bas. Abi yavaş gibi yok. Bundan da pin çıkar. Bakalım bu. Mehmet bas. Bas bas bas. Aa çok yavaş yok. Bundan da hiçbir şey çıkmaz.
Evet.
Ya o kadar kutu açtı. Bir tane daha kostüm çıkar mı? Oha ne kadar hızlı açıldı öyle ya.
Bu da hızlı.
Ya bu da çok hızlı ya. Hadi bir kostüm. Aa bitti.
Ne?
20 tane kutuyu bitirdik vallahi ya. Bakalım geri intikam diye bir şey açıldı. Aa bu güzel bir şeymiş.
Bomba. Evet, bomba.
Aa bir tane daha bize şey açtı. Çünkü bayağı bir kutu açtık. Şeytan ateşi diye bir şey geldi. Aa bir tane daha açıyoruz vallahi.
Aa, çok şanslıyız.
Bayağı şanslıyız. Kaos oluşumu dedi. Bakalım. Aa bayağı bir şey bitirdik. Dükkanda ücretsiz bir şeyimiz var mıymış? Yokmuş arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz.
Hı?
Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.